Savunma sanayinde, havacılıkta Türkiye belki de beklenmedik şekilde muazzam bir başarı hikayesi ortaya koydu. Demek ki bizim evlatlarımızın başkalarından geri kalır hiçbir yanı yokmuş. Yeter ki onların önlerindeki engelleri kaldıralım. Biz onların yanında duralım. İşte Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan bu anlayışla Milli Teknoloji Hamlesi'nin tüm projelerinde sizlerin önünü açmak, Türk müteşebbislerinin, Türk bilim insanlarının, Türk mühendislerinin dünyanın en iyisi projeleri hayata geçirmesi için onların yanlarında durmak iradesini her daim göstermeye devam ediyor.